Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. 27 Şubat Başak Burcu'nda bir dolunayımız olacak dedik. Bakalım sıradaki burcumuz Başak Burcu. Bakalım sevgili Başaklar, sizleri neler bekliyor bu dolunay haftasında? Yükselen Başaklar, Ay Burcu Başak olanlar. Bu hafta dolunay haftasında zekanız ile hareket etmeniz gerekecek. Zeka yapacağınız bir hafta. Deneyimlisiniz. Bazı deneyim kazandığınız konular gündeme gelebilir. Bazı şeylere kendinizi adamış olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanları ihtiyatlı seçin. Doğru insanlarla mı acaba görüşüyorsunuz? Bunu böyle bir belki eleyeceğiz. Belki bunun farkına varacağız. Çevrenizde bulunan bir kadının tavsiyesine dikkat edin. Aldanışa dikkat edin. Yasak ilişkiden uzak durun. Yani kendi istemediğiniz bir şeyi partnerinize de yapmayın. Dikkat edin. İlişkiniz bitmesin bu konu yüzüne. Negatif enerjilerden, negatif olaylardan uzak durun. Bir şeylere olağanüstü çaba olabilir. İşte bağımlılık derecesi aşk da olabilir. Zihninizi açın lütfen. Odaklanmada zorluk çekiyorsunuz. Bir şeylerde soğukluk olmuş. Karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Bir haber kapınızda, teklif, güzel bir teklif, akıllı, yaratıcı olun lütfen. Bir gizem, bir sır, bir bilinmezlik, hayal kırıklığı, boş vaatler görünüyor. Yanlış, ön yargıdan kaçının. İhtiyatlı hareket edin. Asılsız endişelerden kaçının. Paranoya yapmayın. Dedikodudan uzak durun. Her söyleneni de kendinize şey yapmayın. Yani o söylenenle de kendinizi negatife indirmeyin. Yaşamınızın kritik bir çağı olabilir. Yoksa anne konuları gündeme gelebilir. Kadınlar arası uyumsuzluk olabilir. Bir belirsizlik sizi yoruyor. Bir iftira, bir vesvese olabilir. Bakıyorum geleceğe güvenli bakmak isteyeceğiniz bir dönem aslında. İmkanlar, olanaklar her zaman 3 olanak, 3 imkan önünüzde. Ticaret, güçlü inanç, seyahat görünüyor. Bu olanaklardan birini değerlendirmek isteyeceksiniz. İleriye bakmak istiyorsunuz çünkü. Durmak yok, dinlenmek yok. Hadi bakalım sevgili Başaklar. Yalana dolana dikkat edin. Kimsenin hayatından çalmayın ve kimsenin sizin hayatınızdan çalmasına izin vermeyin. Kendinize bir söz vermişsiniz zamanında. Bir şeyler olmuş ve kendinize verdiğiniz sözü tutun. Dikkatli olun, dikkatli hareket edin. Aşk hayatında yanlış yapıyorsunuz maalesef. Entrikalara dikkat edin biraz. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu biliyorsunuz. Birazcık sezgilerinize inanın, bakın. Zoraki giden bir ilişkisi olan sevgili Başaklar, yani kadının zorlamasıyla, işte kadının üstüne yığılmış biraz şey var, zorluklar var. Kadının zorlamasıyla giden bir ilişkisi olan Başaklar. Mücadele ediyorsunuz, darlık var, güvensizlik olmuş, borçlar görünüyor.
Nasıl diyeyim, maddi sıkıntı, bazı şeyler eksik kalmış, duygusal yara olmuş. Böyle bir ilişkisi olanlar şok ayrılık olabilir, şok haber olabilir ama üzülmeyin. Bunun sonrasında bir canlılık, hareketli, güzel zamanlar görünüyor, bir yenilenme görünüyor. Yani diriliş olacak hakkınızda. Çektiniz, eziyet gördünüz, darlık gördüm diyorsanız güzel bir gelişme sizi memnun edecek. İnançlı birisiniz, dualar ediyorsunuz, işte dualarınızın karşılığı gelecek. Sadece eskiyenleri bir kenara bırakın, yeniye yer açın. Yeniye yer açtığınız vakit evren yenisiyle, güzeliyle, iyisiyle inşallah hak ettiğinizle yerini dolduracaktır. Yeni iş, yeni ortam görüyorum. Sizi rahatlatacak çözümler önünüze sunulacak. İnşallah iyi değerlendirirsiniz. Kalbi boş olanlar için de büyülü, mistik bir aşk olabilir. İş için yer değiştirme olabilir bazı başaklara. Maddi menfaat konusu gündeme gelecek. Dingin bir aşk yaşayabilirsiniz. Aşk hayatı böyle biraz hani soğumuş ya da işte enerjisi düşmüşse dinginleşecek, biraz daha hareketlenecek. İnşallah romantik zamanlar geçireceksiniz. Maddi istikrar görüyorum. Bazı başaklar da yeni aile şirketi kurmak isteyebilir. Bir gelişme görünüyor. Sadece şey yapmayın, bir sessizlikle içinize dönmeyin. Konuşun, paylaşın, kalp kırmadan fazla biraz ayrıntılara dalmayın. Şimdi hani Başak Burcu'nda olduğu için bu dolunay sizin zaten konularınız gündeme gelecek. İşte bir şeylere ulaşma, bir şeyleri düzenleyeceğiniz, bir şeylerde temizlik yapma ya da analiz etme, kontrol etme, endişe yapacağınız, vesvese yapacaksınız. Sağlığınıza dikkat edin, beslenmenize dikkat edin. Detoks yapmanız için işte uygun bir zaman. Bazı hatalar, kuşkular ya da işte kuşkulanabilirsiniz, kuşku duyabilirsiniz. Bunları abartmazsanız iyi olur. Yoksa bu ilişkisi olanlar da ilişkisini zedeleyebilir. Buna dikkat edelim. Geçmiş konuları tekrar bugüne taşımayın lütfen. Kuşku yaparaktan biraz bekleyin, biraz dinlenin, zihninizi rahatlatın. Önemli olaylar olacak. İyi düşünün, kararınızı iyi değerlendirin. Sadece tedbirli olun. Yalnızım ya da yalnızlık çekiyorum diyorsanız meditasyon yapın, bir uzmana danışın. Yani bu dönem aslında güzel bir dönem arınmanız için. Sizi destekleyeceği bir dönem. Takıldığınız bir konu var çünkü sürekli zihninizde dönen, artık bundan arınma zamanı inşallah arınırsınız. Zamanı durdurmuşsunuz. Önünüzü göremiyorsunuz. Yani yeni bir döngü görünüyor. Yeni olaylar olacak. Çok fazla sorumluluk almış bazı başaklar. Bu sorumluluk onları yormuş tabii ki. Evet, yoruldunuz, sorumluluk aldınız ama yeni anlaşmalar var, yolculuk var. Bu problemlerin çözümü var. Sadece önünüzü görün. Önünüzü göremediğiniz için bu problemleri aşamıyordunuz. Evet, çektiniz, sıkıntı oldu, bir şeyler oldu ama artık bir zamanlar bir kenara bırakılmış bir sorunu önünüze getirip hop diye çözüp o bu da böyle çözülürmüş diyebilirsiniz bu dönemde aslında kolayca. Çünkü analiz şeyiniz biraz daha artacak. Görmediğiniz şeyi belki göreceksiniz.
Ama kalp kırmadan, kendinizi işte kısıtlamadan, kendinizi sıkıştırmadan güzelce karar verip tamamlanma yaşayabilirsiniz. Durum değişimi, ilahi adalet yerini bulacak. Sonuca ulaşma görünüyor. Yani kişisel şuurunuzda bir değişim olacak inşallah. Bu da sizi olumluya çekecek. Bazı başaklarımız için de yavaş gelişecek ama kısmetli ev ya da evlilik durumları görünüyor. Maddi bir imkan, kısmet kapınızda. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. İnşallah hayırlı güzel bir dolunay olur sizler için de. Umarım yorumlarımı beğenirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, daima olumlu da kalın.